Bak geldik, bak geldik, gene geldik bak. Hepinize selam ki.
Plant and explode the bomb.
Agalar bugün
Kardeşlerim selamun aleyküm benim.
aleykümselam senin kardeşlerim.
Aleyküm selam abi.
<laughs>
Ne habersin?
Aleykümselam kardeş.
Evet agalar. Çocuk adam bizi sesimizi daha tanımadığı için
Abi ben sporcuyum izle.
bravo sana.
Üf.
Aman kardeşim aman, ne yaptın öyle? Arda'ya bak sen neler yapıyor bak. Kardeşim yepyeni bir Safranbolu haritasıyla bugün karşınızda olacağız. Bakalım.
Bir traktör arkası bir tane lastik.
Abi geçemedim ya.
Mid kapı arka.
2 A var.
O da ölmek senin için değer mi hiç sanmıyorum. Adam sakin ol adam. İnşallah arkamdan yemem. Ya!
Zula win.
14 can ne bulum. Lan ikisinde lavmış HP'si.
Plant and explode the bomb.
Ah. Midden bir tane tıkladım. Agalar bugün Safranbolu'da yargı işini yapmaya çalışacağız. Ben uzuna geldim. İşte böyle bir kafa koydum. Aman kardeşim. Bizi öldürtürsün öldürtürsün bak.
B1 ölü.
Asayda girdik biz de. Ha giremedik. Kısa varmış. Kısa var bir can var.
B kapı var, B kapı. B kapı.
El gitti diyorum. Artı bire bas. Evet el gitti.
Zula win.
Nedense hiç üzülmedim ki.
Plant and explode the bomb.
Üzülmedim ki. Arda gel bey açayım gel.
Ya o nasıl bir bomba? Arda gel be açtım gel.
Abi arkan geliyor, abi arkan geliyor.
Arda onu da vuraydın keşke Arda. Helal sana gir işte. B'ye gir boş. B boş hemen kur. Adam arkanda lan adam. Bıçak mı denedi ne oldu lan? Ha B girdi, B girdi. Adam B girdi kuruyor. One shot. Aha one shot.
B gel.
Bomb planted.
Kapıya yakın o, dikkat et Ardacığım. Evet agalar adam çatışıyordu. Mid adam. Aha da uçtu uçtu. Helal Arda.
Gladio win.
Güzel bomba. Harika bomba. Arda.
Plant and explode the
Alt
Buyur abi.
bomb.
tünelden kısa koşacağım. Hemen gel.
Tamam abi.
Çünkü enayi az önce öyle bir bomba attı ki yani kalsaydım uçmuştum. Üstüne mi rushlıyor lan?
Mid.
Oğlum kısa üstteymiş lan, yukarıdaymış.
Lan lan lan.
Hayda hayda. Bu işler nasıl oldu ya öyle? Aha yanlışlıkla vurdu. Arkanda Deadlos. Dedim ama Deadlos.
Zula win.
Arkanda. Arkan bak arkan arkan.
Plant and explode the bomb.
Evet Arda'cığım yani biraz sakin oynamazsak oyun gidecek gibi. Şuradan bir kill almaya çalışalım bakalım. Hop. Kimse bakmıyor. Biraz yavaşlatalım şöyle oyunu.
Uzun yakın yeme abi.
Bunlar rushlayacak ya. Geliyor geliyor. Kısa geldi de uzun yakın yok. Gel gidelim gel. İki kaldılar gel. Adam paket olacak şimdi. Paket. Burada burada. Öldü öldü. Gel be gel. Kur kur bombayı. Kur bombayı kur.
Bomb planted.
Kafadan.
Gladio win.
Kafadan kafadan. Paket spor.
Plant and explode the bomb.
Obsesif yaşıyorsa bilin ki el aldınız. Ama yaşamıyorsa bilin ki el gitti gençler. Harsars. Bir tane bomba yedi bir tanesi.
Mid canı 1 ha.
O zaman vuralım onu. Hayda sniper yatmış City'ye. Mid 2.
Mid 2.
Bir tane daha var City'de sniper.
City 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 city.
Helal sana balon. Bir tane de B var galiba. Eşref B'de olması lazım. Dikkat et. Helal size balon. İşte böyle kur bombayı kur bombayı.
Bomb planted.
City 1. Mid'de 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 sağda. Oğlum mid'de sağda lan. Tünel girdi herhalde, dikkat edin.
Bombayı niye bırakıyorsunuz?
Bak tünelde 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 geldi geldi geldi. Helal size oğlum.
Gladio win.
İşte böyle işte böyle, aynen öyle, infolar doğru. İnfolar doğru, eli aldı karşı.
Plant and explode the bomb.
Yanıyor yanıyorum. Bir ihtimal biliyorum. O da ölmek senin için. Arda tünelde shift oyna bakayım. Alt tünele gel, merdivene pus. B'ye rush mı o?
Veya rush attı abi bizimkiler.
Gir o zaman. Ben tüneldeyim, bombayı kurun. Tünel gameplay yapacağım şimdi ya.
Kırık geldi. Abi B-side havuz.
Eyvah. Hayda, kısayı da vuramadık.
Zula win.
Kısanın 30 canı mı kalmış? 65 canı mı kalmış? Nerede o?
Plant and explode the bomb.
Arda şuradan bir killimiz yok mu ya? Bakayım. Mid baktı lan, ana vuramadım. Bir iki tane tıkladım o mid'e. Tüh. Normalde vurmam gerekirdi de vuramadık. Çünkü üstten bakmadık. Çömelip baktık. Enayi. Traktör. One shot diyorum ya. İşte bir kısa. Aha bir tane mid. City vurdun. Şimdi kısa Ninja'da. Yapma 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 onu yapma onu yapma işte. Hatalı bir hareketti. NT be.
Zula win.
Ak
Setlerde sniper yok, şaka gibi.
Plant and explode the bomb.
Gel B'ye gidelim. Ya da B'den tünelden shift oynayalım, bir şeyler yapalım. Dur. Yavaş oynayalım da böyle alalım. Burada enayi.
geldim abi.
Havuzda. Can az. Az can az. İki kişi oldular bak havuz. Bala, bala gitti, bala bala. Olur böyle vakkalar. Karşı tarafta Bahadır abin yakkalar. Rahat ol.
Aynen.
Şimdi Arda'cığım bu Coco Fox falan bilmiyorum hikaye gibi duruyor ama. Bakayım. Abi ben e-sporcuyum şimdi izle dedi. Aha burada bir. Aha. Şimdi soldan geldi bak, soldan geldi. Bizim adammış, bizim adammış. Devam et, devam et. Helal. Bir tane kısa başı, bir tane stile. Adam kısadan A'ya geri gitti.
A döndü A.
Eyvah.
Zula win.
Stileyi unuttu yalan. Evet, o da ölmek senin için.
Secure the bomb site.
<coughs> O zaman ne yapıyormuşuz? Uzun araşı koyuyormuşuz. Patlar mı? Patlamadı. Helal. O adamlar B oynuyor galiba.
Yo abi B boş.
O zaman çok yavaş oynuyorlar. Kısadan mı oynadılar lan?
Kendi base, kendi base.
Allah Allah.
Mid kesiyor. Kendi base mid kesiyor.
Öldü öldü.
Gladio win.
Kafadan kafadan. Hep kafadan hep.
Secure the bomb site.
Bez yatacak da eli alacak. Memleketi kurtaracak. İyi bu ne? Mid koşuyor lan. Allah korudu, bir canım var vallahi billahi.
Kısa abi kısa.
Bir canım var. Tam bir can.
Kısa uzun. Uzun geldi.
Bomb planted. Find and defuse the bomb.
A site. Site.
Bak şu uzunu avlayabilirsem.
O ne oğlum ya? Traktör aksı. Hayda. Adam duvarları tararken öldürdü ya adamı.
Zula win. Secure the bomb site.
Yani o zaman ben kısa tutayım. Onlar madem kısa geliyor. Ben de kısa tutayım.
Hepsi uzun mu?
Yok, kısa vardı da öldü bir.
Hala kendi base'inden mid kesiyor.
Kes. Oğlum short geldi, short. Kısa başı 2. 2 tane short daha var. Bir tane de uzun var.
Bomb planted.
Arada bir tane city var oğlum. Bir tane traktör arkası. Rampa geçti. Kısa geliyor. Geldi. Helal. NT NT.
Evet.
Zula win.
NT. Sniper'larım yok. NT. Sadece AUG'la oyun oynuyoruz burada.
Secure the bomb site.
Sadece AUG. Kankam yani kısa değişik geldi orada. O zaman ben pusayım azıcık. Pusacağım.
Alt tünel var.
Eminsin mi? Alt tünel ölmüş gibi duruyor ama. Kısa geliyor. Kısa geliyor.
Otopark abi.
Atacağım bombaya sokacağım şimdi Layra. 4 kişi kaldık. Kısa 2. Helal sana.
Bomb planted.
Nerede?
A'da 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 A'da. A'da oğlum A'da.
Zula win.
Ya
Secure the bomb site.
Olur öyle. Dert etme. Şu bir.
üf.
Şu bir diyorum.
Short var.
Da. Üst tünel be.
Oğlum mid girdi lan. Oğlum adam kısa A'dan geldi, short'tan atlayıp beni vurdu lan midde. Ne yapıyorsun sen?
Kim vurmadı ki seni?
Ne?
Şey, Joko A tutuyor ya, çok sağlam A tuttuğu için.
Helal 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 lan size. Elinize sağlık o zaman, yapacak bir şey yok.
Gladio win. Secure the bomb site.
Yani adam gelip beni vurmasa şu midde bir şeyler olacak. Short 2 canları az. Birini aldım. Çöp vardı. Öldürdün mü?
Öldü.
Short al olabilir mi? B mi giriyor lan bu? Değer mi hiç sanmıyorum.
Kendi base abi hala. Kendi base ya. Otopark. Aldın abi onu. Ben de bir tane aldım. Hala.
Gladio win.
Eyvallah eyvallah. Kardeşim sek sek sekerek İsmail diyor adam ya.
Secure the bomb site.
Rastik çekerek İsmail. Ah bir can var. Ölmedi lan, bir canı var, bir canı. Yemin ediyorum bir canı var. Oyunu bir tık arada. Adamlar short'tan girdi A'ya. City. Helal. Kısa.
Kör oldu.
Kısa da üstünde de dost. Short geliyor. Bir tane uzun var.
Kısa canı az.
Uzun var, açık gösterme. Bak izle bunu, uzun vuracak şimdi. İyi seyret.
Bomb planted.
Hı. Adam B'ye gitti.
Şu çocuğu bir dahaki oyuna çağırma Arda.
Tamam.
Çok tilt oldum yani. Bir de bunu kesmeye çalışıyorlar ya.
Öf.
Erkek ya. Aldı yine eli bala göte. Ay. Öteki salak bunu kesmeye çalışmasa oyun şimdi
Bomb defused. Gladio win.
Almış.
dönecek haberleri yok enayilerin.
Secure the bomb sites.
Daha
Aynen böyle takla takla mission takla. Takla şov diyorum ya. Final geldi. Lan B girdi, B girdi.
savaşı. Kısa kısa geliyor.
Ah be Arda'cığım. O kadar midden vuruyorum.
Bomb planted.
Adamda
Zeynep'in az canı var. Vuramıyorlar ki. Heh, vurdu sonunda.
mit mit. Aa bak gene alırsa var ya.
Alır alır.
Alır ha. Eşref'in canı az.
Bak aldı.
Zula win.
<laughs>
<laughs> Yere.
You lose.
Yani kardeşim bu vuruşlara bu oyunu kaybetmemiz bence hoş olmadı diyoruz ama yapacak bir şey yok. Siz gene de bu vuruşlar için kardeşim videoya yorumlarınızı ve düşüncelerinizi yazmayı unutmazsanız seviniriz. Hepinize şimdiden teşekkürler gençler.